Evet arkadaşlar, merhaba tekrar. Yine torkla ilgili sorularla devam ediyoruz. Biraz daha yorum tarzı sorular, işte hareket halinde bakın burada gösterdiğimiz sorularla videomuza devam edeceğiz. Ee, şimdi hemen başlayalım. Aslında yine aynı şeyler yapacağız. Bakın bir sistemin dengede kalmasıyla alakalı, çubuğun devrilip devrilmemesiyle alakalı sorular seçtik burada. Şimdi P ağırlıklı türdeş çubuk diyor. Soldaki soruyla başlayacak olursak P bölü iki ağırlıklı çocuk dengede. Çocuk en fazla hangi noktaya kadar gidebilir? Hani bu basit bir olay. Yani durumu açıklamak için şimdi çocuk ne tarafa gidiyor? Sağ tarafa doğru gidiyor. Şimdi çocuk bu tarafa doğru gidiyorsa arkadaşlar, sonuçta bu çubuk hangi destek üzerinde devrilecektir? Yani çocuk nereye geldiği zaman devrilme olur. Yani bunu hayal edebilirsiniz herhalde. Yani çocuk buradayken ya da buradayken şu anda hani buradayken bu tarafa devrilebilir bu sistem tabii ki bu destek üzerinde, ama bu tarafa doğru gidiyorsak sonuçta biz bu destek üzerine devrileceğiz. Şimdi P ağırlıklı türdeş çubuk demiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bölmeli bir çubuk olduğuna göre bu P ağırlığını ben buraya asabilirim şu anda. Şimdi çocuk bu tarafa doğru hareket ediyor. Bu tarafa doğru yürüyor. Şimdi çocuğumuz M noktasını geçtikten sonra arkadaşlar sonuçta ağırlık vektörüne ters yönde bir tork etkisi oluşturacaktır. Dolayısıyla ağırlık vektörüne ters yöndeki bu tork etkisiyle ne olacak arkadaşlar? Devrilme bu tarafa doğru yaşanabilecek. Yani burada o zaman şu soruyu incelerken şöyle düşünmemiz lazım. Yani çocuk ne tarafa doğru gidiyorsa gittiği yöndeki destek üzerine biz dengeyi kurmaya çalışacağız. Çocuk e, bu tarafa gittiği için bu destek üzerinde kuracağız ve olayı ona göre çözeceğiz. Şimdi biz burada arkadaşlar hemen çocuğun nerede olduğunu bilmiyoruz. Ne bileyim buraya gelsin. Ne kadar gelsin? İşte buradan bu tarafa destekten itibaren x kadar geldiğini düşünelim çocuğun. Ağırlığı ne kadar? P bölü iki. Şimdi bu desteğe göre tork alacağız. Çünkü bunun üzerinde devrilme olacak. Zaten çubuk, bakın çubuk bunun üzerinde, yani buradan çocuk yürüdüğü zaman böyle devrilirse arkadaşlar buradan havaya kalkıyor. Yani soldaki destek zaten, bakın çubuğumuz bu şekilde devrilir ve dolayısıyla bizim çubuk bu şekilde devrildiği zaman E, sol taraftaki destekten çubuk ayrılır. Desteğin artık ona bir etkisi kalmaz. Şimdi biz de tam bu anı inceleyeceksek P bölü iki çarpı x yazıyoruz. P bölü iki çarpı x eşittir diyoruz arkadaşlar. Çubuğumuzun ağırlığı P, P çarpı x, e, ne yapalım? bir birim diyelim. Buradan x kaç çıktı? iki birim. O zaman çubuk hangi noktaya gidebiliyor en fazla? Çocuk pardon. Çocuk en fazla O noktasına kadar gidebiliyor. O noktasını geçtiğimiz an arkadaşlar ne olacak? Çubuğumuz devrilmek zorunda kalacaktır diyoruz.
Şimdi türdeş G ağırlıklı çubuk eşit bölmelidir. X, Y destekleriyle dengelenmiştir arkadaşlar. X, Y destekleriyle dengelenmiş bir A cismimiz var burada. E, G ağırlıklı. Şimdi bu üç P ağırlıklı A cismimiz bir yönünde en fazla K noktasına kadar ilerleyebiliyor. İki yönünde en fazla nereye kadar ilerleyebilir demiş. Hani biraz daha aslında soldaki sorunun üzerine tık bir tık ne yapıyor? Ekstra bir yorum katıyor sana. Çubuğun ağırlığını sana bulduruyor. Şimdi sol tarafa doğru ilerlediğimize göre, sol tarafa doğru ilerlediğimize göre en fazla K noktasına gelebiliyormuşuz. O zaman bu A cismi buraya geldiği anda arkadaşlar çubuk da türdeş bir, iki, üç, bakın beş burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. O zaman altı bölmeyi bulacağız değil mi? altı bölme, yani çubuğun ağırlık merkezi burasıdır. Çubuğun ağırlığını biliyor muyuz biz, ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Yani çubuğun ağırlığına ne diyelim? Türdeş G ağırlıklı çubuk demiş. Biz bunun kaç P olduğunu bulmaya çalışıyoruz. G yazalım. E, sola doğru gittiği zaman hangi destek üzerinde? Hani cisim ya da çocuk hangi, ne tarafa gidiyorsa o destek üzerinde denge kuracaksın. Buraya geldi. En son buraya kadar gelebildiğine göre bu destek üzerine tork alıyorum. Ne kadardı A'nın ağırlığı? üç P idi. O zaman ne yazıyorum hemen? üç P çarpı kaç birim? iki birim. G çarpı kaç birim? üç birim. Değil mi? Ee, buraya da üç x diyelim isterseniz. Hani buraya iki x, buraya üç x gibi yazdık. Bunlar gitti. G ağırlığımız kaç çıktı arkadaşlar? Ee, üç P çarpı iki birim olacak şurası. üçler de gitti. G ağırlığımız buradan iki P çıktı. Yani çubuğun ağırlığını bulduk. Şimdi bu tarafa doğru gitse ne tarafa, en fazla nereye kadar gidebilir diyor. Şimdi bu iki P ağırlıklı. E, cismimiz üç P ağırlıklı. Bu kez bu destek üzerine tork alacağız. Yani iki yönünde gideceksek Y desteği üzerinde devrileceğiz. O zaman nereye kadar gider bilmiyorum. Ne yapalım? Ağırlığımız ne kadardı? üç P idi. üç P çarpı soru işareti diyorum, hani ne kadar gidecek? G çarpı ki G'miz de iki P'ydi arkadaşlar. Onu da belirtelim. Ama şimdilik yani bir birim. O zaman üç P, buraya da iki P dersek, onu bulmuştuk çünkü burada. G iki P'ydi. Kaç çıkıyor? iki bölü üç çıkıyor. Yani iki bölü üç nedir? birden küçüktür. Doğru mu? Soru işareti kaç çıktı? iki bölü üç çıktı. iki bölü üç birden küçükse en fazla nereye kadar gelebilecek? Y L arasında bir yere kadar gelebilir diye cevaplayabiliriz bunu da. Evet, evet. Bu, bakın burada da yine yine klasik e, işte ip gerilmesi nasıl değişir falan gibi sorular var. Önce soldakine bakacak olursak şimdi esnemeyen ip ve P ağırlıklı cisim dengede. Cisim ok yönünde hareket ederse diyor. Bakın cisim ok yönünde hareket ederse burada önemli olan nokta esnemeyen ip. Şimdi esnemeyen ip var. Yaydaki kuvveti soruyor, ipteki kuvveti soruyor. İp gerilmesi böyle. Desteğin tepki kuvveti yukarı doğru. N.
Ve yay, gergin bir yay var arkadaşlar. Böyle bir yay kuvvetimiz de burada olacak. Şimdi P ağırlıklı yük bu tarafa doğru hareket ederken bakın. Şimdi biz ip gerilmesinin nasıl değişmesinden önce yay kuvvetinden yola çıkmamız lazım. Neden? Şimdi arkadaşlar sol tarafa doğru gidersek eğer ki ne olacak? Bu ağırlığın etkisiyle çubuğun böyle hani ağırlık bunu bu yayı sıkıştırması gerekiyor. Ama yay sıkışırken ne olması gerekiyor arkadaşlar aynı zamanda? Şöyle bakın ipin de biraz esneyebilmesi gerekiyor. Çünkü yayı sıkıştırabileceksek hani bu uç aşağı inecekse bu ucun yukarı çıkması lazım. Adam, adam esnemeyen ip dediğine göre ben kesinlikle yaydaki kuvveti değiştiremem. Çünkü F yay neydi? K çarpı X'ti arkadaşlar. Şimdi X, K zaten yay sabiti. Yani yayın özelliği, yayın cinsiyle alakalı bir şey. Şimdi sen K sabit, X'i de değiştiremediğin için bu tarz sorularda yay kuvveti ne olmaz? Değişmez şeklinde yorum yapacaksınız. Şimdi yay kuvveti değişmediğine göre o zaman T ip gerilmesine tekrar gelelim. Bu P yükü, P ağırlıklı yük, burası ne olsun? X kadar olsun. Sonuçta desteğe göre tork aldığını düşün. Desteğe göre tork alırsan ne olur? Desteğe göre tork aldığın zaman hemen şurada yapalım. Bakın P çarpı X artı F çarpı işte D uzaklığı fark etmez. T çarpı bu uzaklık değil mi? T çarpı D üssü olsun. Hani bunlara bir değer veriyorum. Fark, çünkü bunlar sabit yani bizi ilgilendirmiyor. Görmeniz için yaptım. Şimdi arkadaşlar bizim yay kuvvetimiz değişmiyor. Yay değişmiyor. E, D de değişmiyor. Yani yayın buraya olan uzaklığı da değişmiyor. Yani bunlar ne? Bunlar sabit. Şimdi P ağırlığımız o, o da sabit. Hani ağırlığın değeri değişmiyor. Ama X ne oluyor giderek? Hani ben desteğe göre tork aldığıma göre X artıyor arkadaşlar. X artar. O zaman D üssü de sabit. D üssü. Buraya dedim ben D üssü diye. E, T ne oluyor arkadaşlar o zaman? Artmak zorunda kalıyor değil mi bu tork dengesine göre? O zaman T'de ne oldu? Arttı diyebiliriz. Peki en tepki kuvvetinin değeri. Arkadaşlar yukarı yönlü kuvvetler aşağı yönlü kuvvetlere eşit. Bakın yay değişmedi. P değişmedi. Aşağı doğru olan yay var. P var. T var. Yani en tepki kuvveti P artı T artı F yaydı. Yay kuvvetinin değişmediğini söyledik. Ağırlık da değişmiyor zaten. Ağırlığın tork etkisi değişiyor sadece. Onu da belirttik. Şimdi e, dolayısıyla hemen devam edecek olursak e, burada P ağırlığı X mesafesiyle alakalı konuşmuştuk. Hani en tepki kuvveti ne olmuş oluyor? Artmış oluyor. Evet. Sağdaki soruya baktığınız zaman bilye K L arasında hareket ederken T bir T iki nasıl değişir? E şimdi burada bir X yükü var. Hani K L arasında hareketten bahsediyorum yine. Yani bu tarafa doğru geçiyorsun. Hani burada işte dengede kaldığını söyleyecek tabii size. İşte bu bilye bu tarafa doğru gidiyor arkadaşlar. Bu X zaten değişmiyor. Bu sabit bir yükümüz. Bakın T ikiye göre tork alalım yani. Buraya göre tork aldığınızı düşünün. Zaten bunun tork etkisi sağ taraftan değişmezken bunun tork etkisi yine ne oluyor bu tarafa doğru?
Artıyor. O zaman T birin de tork etkisinin ne olması lazım? Artması lazım. O halde yine T bir ne oldu arkadaşlar? Benzer bir yorum, benzer bir soru artar. E, T iki kimi dengeliyor? X'in ağırlığını, P yükünü, T biri dengeliyor. Yani sonuçta X değişmiyor, P ağırlığı değişmiyor. E, T bir arttığına göre T iki ne oldu yine arkadaşlar? Artar şeklinde yorum yapabilirsiniz bu tarz sorularda. Evet, buraya bunu hemen bir inceleme olsun diye yazdım. Şimdi ne yapacaksınız burada? Bakın bir çubuk var. T bir, T iki ip gerilmeleri var. Gördüğünüz gibi çubuk şekildeki gibi hareket ediyor. Ee, burada arkadaşlar iki M kütleli V ve M kütleli iki V olarak verilmiş bize. Şimdi bunlarla ilgili sorularda ne yapmamız gerekiyor? Ee, şimdi burada iki M V M iki V meselesi çok önemli. Momentumla alakalı bir şey. Bakın momentumlara eşit. Bunun momentumu iki M V, bunun momentumu da bu tarafa iki M V ise arkadaşlar o zaman bizim bu M ve iki M kütleli cisimlerimizin e, bileşkelerinin yani ortak kütle merkezlerinin yeri değişmeyecek. Hani biraz ağırlık merkezi ağzından konuşuyoruz ama yani sonuçta bunun ikisinin bileşkesinin uygulama noktası sabit olacak. Nerede olacak arkadaşlar? Burada bir yerde olacak. Dolayısıyla bu durumda böyle bir hareketle karşılaşırsanız T bir ve T iki arasındaki oran, yani T bir bölü T iki oranı ne olmaz? Değişmez dememiz gerekiyor. Hani böyle olmasaydı da mesela bu daha hızlı olsaydı, hani bu bileşke bu tarafa doğru kayardı o zaman bileşkenin uygulama noktası. O zaman T iki artar, T bir azalır diyebilirdik. Ama bunu bir hatırlatma olarak verme gereği duyuyoruz. Hani momentumda da karşımıza çıkıyor. Bir bilgi olarak da düşünülebilir bu soru kalıbı. Evet, yine burada bir çubuğumuz var. Yine klasik tork sorularından böyle işte sekiz derece falan verdiği zaman hani ne, ne yapacağız? Onunla alakalı. Şimdi burada arkadaşlar biraz işte geometri giriyor. İşlemler biraz. Hani Ö S Y M böyle sorar mı? Ö S Y M böyle soru sormaz. Yani sormadı. Hani bu kadar çok karışık sormaz. Ö S Y M basit yorum olarak daha çok sorular soruyor. Ama biz yine de işte kitaplarda var, ufkumuz genişlesin diye çözeceğiz. P ağırlıklı türdeş çubuk dengede demiş. Yine türdeş çubuk dediği için P ağırlığını buradan ne yapıyoruz? Asıyoruz. Öncelikli olarak şöyle uzatıyoruz. Çünkü üçgen oluşturun her zaman bu tarz durumlarda lazım olur. Şimdi burası sekiz derece. Tabii e, ip gerilmesinin yatay ve düşey bileşenleri olacak arkadaşlar. Şöyle hazırlayalım onları. Değil mi? Yatay düşen ip böyleyse. Şimdi bir kere bura elli üç ise buranın elli üç olması gerektiği için elli üç olması gerektiği için şu açı kaç derece olacak arkadaşlar? kırk beş derece olacak. Bura kırk beş. Şimdi hani toplam doksan olacak değil mi? X ve Y. O zaman burayı da kırk beş olarak verebiliriz şu şekilde. Bunu da belirtelim. Şimdi T ipinin T X ve T Y bileşenleri var. Ve hemen şunu söylüyorum. T X de T Y eşit arkadaşlar. Değeri de e, hani sin kırk beş cos kırk beşe eşittir.
Kök iki bölü ikidir. Yani T kök iki bölü iki olarak söyleyebiliriz. Ya da T bölü kök iki olarak söyleyebiliriz bunların değerini. Şimdi tork alacağız. Tork alırken bakın elli üç dereceyi daha önce de kullandık böyle elli üç dereceler, otuz yedi, üç, dört, beş üçgeni. Biz bu çubuğun her bölmesini beş x, beş x, beş x olarak alalım. Önce şu küçük üçgene gelirsek doksan derecenin karşısı on beş x. O zaman burası otuz yedi olduğu için burası dokuz x olur. Ben bunları hemen e, söylüyorum, artık çok kullandığımız için ezberledik ama sizin de üç, dört, beş üçgenin e, özelliklerini bilmeniz lazım. Yani bunları bir kenara yazıp öğrenirseniz iyi olur, ezberleyin. Şu büyük üçgene geldiğiniz zaman bakın doksanın karşısı kaç? yirmi. doksanın karşısı kaç? yirmi x. E, şimdi arkadaşlar e, şurası, hani biz burayı çizerken tabii şöyle yaptık. Hani burası elli üç ise şu küçük açı değil. Burası kırk beşe kırk beş bölmüştü. Şurası otuz yedi, biraz sanki bura olmuş gibi oldu. Burası otuz yedi, otuz yedi, sekiz, kırk beş, kırk beşte burası çünkü T kırk beşe kırk beş olmuştu. O yüzden e, bileşen ayırırken. Şimdi otuz yedinin ya da elli üçün karşısından yürüyebiliriz. doksanın karşısı yirmi ise şu uzunluk arkadaşlar şurası elli üçün karşısı olacaktır. elli üçün karşısı on altı x olacaktır. otuz yedinin karşısı on iki x olacaktır. Burası dokuz x olduğu için buraya da üç x gelecektir. Şimdi tork alacak olursak bu T X bu tarafa döndürür. Bu T Y ile P de bu tarafa döndürür ve torku yazabiliriz. Yani e, T X neydi? E, T kök iki bölü iki idi. Çarpı çarpı on altı art eşittir diyoruz. Eşittir diyoruz. P çarpı dokuz P çarpı dokuz artı T, yine şurada T Y de T kök iki bölü iki idi. Çarpı on iki x yazıyoruz. Sistemin tork dengesini bu şekilde oluşturmuş oluyoruz. Ee, sorunun devamında da e, işlemleri yaparak T'nin kaç P olduğunu bulabilirsiniz. Dediğim gibi bunlar biraz daha üçgen oluşturmalar, denge soruları dikkat edilmesi gerekiyor. Evet, yarıçapı on santimetre olan yirmi Newton ağırlıklı küreyi basamaktan çıkarmak için F'in en küçük değeri kaç Newton olmalıdır? Yine çok klasik bir tork sorusu. Onu başta da incelemiştik aslında, diğer videolarda bundan incelediğimizi hatırlıyoruz. Şimdi burada yarıçapı on santimetre olan yirmi Newton ağırlıklı çubuk. yirmi Newton'u buradan bir asalım. yirmi Newton'u buradan astığımız zaman şimdi bakın ne diyor? Yarıçapı on santimetre diyor. Yarıçapı on santimetre. Yani şurası on santimetre olacak. Şimdi burası on santimetre ise şuradan çektiğimiz zaman, şöyle çektiğimiz zaman şu uzaklık kaç santimetre arkadaşlar? dört santimetre olacak. Şu uzaklık ne olur? Bakın buranın tamamı yarıçap. Değil mi? on santimetreydi. O zaman burası altı santimetre olacak. O zaman şu uzaklık altı, sekiz, on üçgeni olduğu için şurası da sekiz santimetre olacak. Çünkü ben buraya göre tork alacağım için kuvvet çarpı dik uzaklığa dikkat ediyorum. Şurası yarıçaptı bu arada, on santimetre olarak vermem gerekiyordu. F çarpı F çarpı on altı eşittir yirmi çarpı sekiz. yirmi çarpı sekiz yazıyoruz bak. F kuvvet. Kuvvetin buraya olan dik uzaklığı on altı. Burası on santimetre, burası altı santimetre, on altı.
F çarpı on altı yirmi çarpı sekiz. Buradan arkadaşlar sadeleştirirsek bire iki F eşittir kaç Newton çıktı? on Newton olarak karşımıza geldi diyoruz. Evet arkadaşlar, tork denge ile ilgili sorularımız böyle. Bütün soru kalıplarını tekrar inceleyip çalışırken, videoyu izlerken muhakkak not alıp soruları tekrar çözmeye çalışın. Bunların dışına çıkmadıktan sonra temel bilgilerle tork konusunda sıkıntı yaşamazsınız. Herkese başarılar.